Erteleme alışkanlığı. Bu hiç de sandığın kadar zor bir durum değil. Bunu çok kolay bir şekilde halledebilirsin. Öncelikle sürekli erteleme alışkanlığının olduğunu söylemekten, bu konuda şikayet etmekten vazgeç. Çünkü sürekli olarak bunu tekrar ettiğinde yaptığın şey zihnine bu konuda telkin vermek. Ertelemesi için zihnini yeniden yeniden programlıyorsun. Birincisi bu. İkincisi, o ertelediğin şeylerden birisini lütfen düşün. Senin için önemli olan, anlamlı, değerli olan bir konu seç ve kendine şunu sor. Ben bu işi vaktinde yaparsam neler kazanırım? Bunları düşün. Hatta bir yere yaz lütfen. Kazançlarım bunlar olacak diye. Ondan sonra gözlerini kapat ve o işe başlamış olarak kendine bir hayal et. O işin başındasın ve başladın buna. İkinci sahne, o iş bitmek üzere, çok az kalmış. Kendini orada gör lütfen. Üçüncü sahne, iş bittikten sonra tüm kazançlarını, az önce saydığın kazançlarını almış olduğunu hissederek lütfen üçüncü sahneyi de hayal et. Ve bu sırada beyninde bir dopamin salgılaması olacak ve sen öncelikle bunu zihninde başarmış olacaksın. Ve ondan sonra yapacağın şey hemen gidip o işi yapmak. Bu arada bu şu an bugün yapabileceğim bir şey değilse, zaman olarak belki akşam uygun olur ya da yarın uygun olur, belki iki gün sonra uygun olursa da ajandana lütfen şunu yaz. Şu gün, şu saatte bu iş yapılıyor. Bitti. İmza, adın, soyadın. Hadi bakalım bu yöntemi uygula, ondan sonra görelim bakalım erteleme alışkanlığı mı büyük yoksa sen mi büyüksün, sen mi güçlüsün? Bu kadar basit, bunu geçebilirsin. İş sende bitiyor. Tekniği kullan, gör.